Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kat kat pasta tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için dört yumurtaya bir su bardağı şeker ekleyip köpürene kadar çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bu şekilde çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığım karışımı iki parçaya bölüyorum. Yarısına iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Hamurum katılaştığı için yarım su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Bu şekilde çırpmaya devam ediyorum. İyice yağladığım tepsiye ayırdığım ilk karışımın yarısını döküyorum. Tepsiye yaydıktan sonra yüz seksen derecede beş dakika pişiriyorum. İkinci kat için kakaolu karışımın yarısını döküyorum. beş dakika kadar bu şekilde pişiriyorum. Üçüncü kat için kalan kısmın tamamını döküyorum. Bu şekilde yine beş dakika kadar pişiriyorum. Son olarak kakaolu kısmın tamamını döküyorum. Ve son olarak beş dakika kadar daha pişiriyorum. İlk sıcaklığını attıktan sonra kenarlardan keserek ve kürdan ya da çatal yardımıyla delikler açarak bir su bardağı süt ekliyorum. Sütünü çektikten sonra üzerine krem şanti döküyorum. Siz pasta kreması, çikolata sosu hangisini isterseniz onunla süsleyebilirsiniz.
Bu arada Instagram'da Nesli Mutfak diye beni bulabilirsiniz. Orada da varım. Eritilmiş çikolata döküyorum. Beni izleyerek destek olan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.